Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sen benim üzümlü kekimi yapacağız. Hatta unicorn'la aynı çantam gibi. Şimdi başlayacağız.
Bu bir mucize.
Değil. Gerçek. Hem de
Reklam çıktı.
Günaydın. Dın dın dın.
Günaydın annem. Anne çok güzel geçiyor günüm ama nerede benim çilekli sütüm?
Kızım daha dur bak yeni kalktın, kahvaltı günün en güzel öğünü. Bir de sevginin en güzel tabiri senin o güzel gülüşün.
Huzurun en güzel anlamı senin yanağım öpüşün. Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim?
Sana nefesinden daha yakınım, hep peşinde bu anne yüreğim.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim?
Sana nefesinden daha yakınım, hep peşinde bu anne yüreğim.
Anne çok güzel geçiyor günüm ama nerede benim çilekli sütüm?
Kızım daha dur bak yeni kalktın, kahvaltı günün en güzel öğünü. Bir de sevginin en güzel tabiri senin o güzel gülüşün.
Huzurun en güzel anlamı senin yanağım öpüşün. Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim?
Sana nefesinden daha yakınım, hep peşinde bu anne yüreğim.
Sen benim üzümlü kekim, ben sensiz nelere gideyim?
Sana nefesinden daha yakınım, hep peşinde bu anne yüreğim.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur size ikili kalp atayım. Bırt. Kendimi kutluyorum.
Mükemmel. Çok teşekkür ederiz kızım.
Rica ederim anneciğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.